He. Aa, oradan nasıl giremiyorsun ya? Ben de başka eve girerim. Atladığın gibi G otuz altı bulmak mı? Allah'ım nasip et. Mini ve sekiz X bulmak mı? Oğlum bu evde ha bak.
<laughs> Ben buldum lan.
Ben de buldum da. Bu evde her girdiğimde nedense mükemmel bir lootla karşılaşıyorum ya.
Yok var.
Bu evler bu bu evler buranın şeyi ya böyle bir.
Allah Allah.
Böyle var ya anasını satayım. Böyle bir yer burası.
Evet. Oğlum hani lan?
Orada üst, üst tarafta.
Ha,
Buldun.
buldum. Ne şekil şükür yapıyorsun?
Hadi oynuyorum ben yukarıda. Aha.
Geliyorum. Sana mı?
Yok. Öldü buradaki bir de. Bir tane daha var ama. Hadi gel buraya gel gel gel.
Geliyorum.
Kaçma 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 kaçma. Kaçma men. Ben kaçma. Kokunu alabiliyorum. Evet. Buralarda bir yerdesin. Pardon yoksun. Aslında sen hiç olmadın. Aç ağzını. Bu da açamıyor. Aç ağzını.
Silah. Tamam.
Kanka yukarı, yukarıki taraf da yakın, haberin olsun.
Yani gidiyoruz mu gitmiyoruz?
Ha gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Onlar da bize doğru gelebilir yani.
O zaman öldüler.
Öldüler mi? Niye bu kadar? Oğlum aşırı garanti konuştun, gaza geldim lan. Ha? Bir yedi.
Ulan adam önümdeymiş ya.
Bomba atıyor salak. Soldan git, soldan git. Ee, kanka kollasana, ben bir can basayım.
Oğlum.
Adam bomba attı sola. Aa ateş ediyor.
Evet gördüm. Sana ateş etmiyor.
Ben göremedim. Ben göremedim. Görürsem bunun iflahını keseceğim ama.
Camda camda.
Cam. Önümüzdeki cam mı?
Değil mi? Değilmiş bilmiyorum.
Daha çok arka taraf gibi geldi bana.
Yok şu önümüzdeki adamı öldürdü de.
Ha, tamam bekle bekle. O yerleştiririz görürsen.
Göremiyorum lan.
Aa harbiden ben de göremiyorum lan.
Gördüm.
Ya <laughs> ananız ya göremedin kanka, ben ben göremedim.
Öldü. Ay.
<laughs> Onu ben göremedim.
İşte kanka ben arada yapıyorum böyle şeyler ya.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Aha ses var, gidelim.
Şu A K'yi alayım.
Me love kanka, bu adamı yaz. Bu adam az sonra olmayacak hayatta.
Gel. Arabaları nerede ki?
Hemen önümüzde araba.
Aa soldalar.
Sesin. Oha susturucu ha? En sevdiğim.
Bunlar aşağıda mı?
Ha aşağıda. Önümüzdeki büyük bir kaya var ya, onun da altında. Gördüm hemen altında iki kişi, gel gel gel.
Geldim.
Bak gidiyor sağdan.
Öldü.
Hemen altında, hemen altında. Diğeri de solda.
Molly attım oraya. O iyi. Ben biraz kayaya solluyorum.
Ben yukarıda değilim abi bu arada. Aha adamlar aşağı gidiyor.
Kaçıyor kaçıyor aşağı kaçıyor. Oy! Ananı satayım.
Oğlum aynı anda sıktık ha.
Bitir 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 onu bitir. Ay seni be. Diğeri de sağda hemen.
Gel gel oraya gidelim gel.
Soldan iniyorum ben soldan. Bomba atmış adam arkadaşını. <laughs> Sana mı atıyor?
Sana atıyor.
Hayır bana da atmıyor.
Adam sağdan çıktı.
Sağda sağda gördüm gördüm. Adamın ayağını kırdın ayağını ayağını.
Çıktığı gibi de öldü.
Adamın ayağını kırdın, takla attı adam.
Adam- <laughs>
<laughs> Ayıptır.
Oğlum ne güzel taradım ha M dört on altı ile.
Adam yatalak oldu orada.
Bir de lazerle.
<laughs> Susturucu istiyor mu keskin nişancı? Aa bende yokmuş. Aa dalmış adama bakmadım mı? Lan o ne?
Aa,
Onunu satayım.
sana sıkacaktım bir daha sıkmadım ha. Az daha benden yiyecektin.
<laughs> Dizimi kaşıyordum ha. Uzun şarjör var bunda.
Ee, aldım.
Dizim...
Çok yakınlar ha.
Ha? Yapıştırırız işte. Biraz daha sağlı gelsene. Sesim geliyor mu? Önümde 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 önümde.
Geliyor geliyor geliyor. Önünde nerede lan?
Aha.
Aa gördüm.
Bir, iki, üç.
Aa gördüm.
Kanka üç. Sola bomba attım. Sola bomba attım onu.
Arkada.
Otur, oturdu oturdu bomba oturdu. Oynuyorum oraya. Can bas can.
Tamam ben de geliyorum.
O da orada o da orada.
Gördüm.
İkisi de öldü. Can tazele.
Ben cam basıyorum.
Can tazele. Tamam.
Arkamızda adam vardı değil mi bizim? Aynen. Yo.
Önümüzde önümüzde. Aşağıda kırk tarafında.
O bomba attı da o bombanın şeyi miydi işte arkadaki?
Ha, bomba attım ya ben. Bunda kompansatör var. Arka var arka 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 var. Aa gördüm adamı.
Onu demiştim ben de zaten.
Yukarıda mı? O burada. Ben oynuyorum o tarafı.
Aa yukarıdan aşağı iniyorlar bak. Şuradaki kayada.
Kayada mı?
Yedi bir tane.
Ben hala göremedim lan. Anam kör oldum. Ha şimdi gördüm.
Tamam düştü.
Tam bitiriyorum ben. Bunu vurdu nerede? Onu da bitirelim ne oldu? Kili belki bize gelir.
Tamam.
Aa ölmüş lan o. Aa burada burada önümde önümde. Ölmemiş lan.
Öldür öldür.
Tamamdır. Solda solda sol arkanda arkanda solunda. Şey sağında pardon.
Oh çok kötü vurdum. Kır onu. Helal. Benim burada hala fight var. Fight var ha. Haberin olsun.
Evet. Geliyorum.
Onu tamam bitirmişsin.
Ben alanda ko.
Ben de alında ku. Kaç level kask yelek var kalı?
E, üçe üç de yelek. Aha adam gördüm.
Nerede?
Bak şurada.
En sağda değil mi?
Şurada. Aha.
Ben de görmüş gibi oldum ama tam konduramadım.
Adam aşağıya doğru
Abi girişmeyin ya. Third party yapalım gel. Third... Gelsene bana. Bu evde galiba. Aa evin önünde. Turuncu ev var ya sağda. Pembemsi. Onun ön, ön avlusunda.
sana yetişmeye çalışıyorum.
İç balkonda.
Aha bak beni, beni nereden gördü o ya?
Beni de görmüş. Beni de görmüş. Oy, patlattım kafasını. Yürü yürü yürü. Kanka kafasını çok güzel patlattım. Üst kata kaçacak büyük ihtimal. Üst tarafa molly atıyorum.
Bunlar iki kişi değil mi?
Bilmiyorum. Üst tarafa molly, molly attım. Kanka açıktan gitmeyelim ya öyle. Kontrollü gidelim, kontrollü.
Nereye gideceğiz?
Alt altta bak, ortada, solda. Orta sol. İkinci cam. Soldan orta. Tam ortadaki camdaydı. Bir molotof daha atıyor.
Aşağıda mı?
Ortada bak.
Aa gördüm.
Adamsın. Molly attım.
Canı yok ha.
Molly attım. Of oturdu galiba. Atladı aşağı, aşağı atladı.
Aha yukarı yukarı çıkıyor. Aha yanıyor. Yandı.
Ya sen ne diyorsun?
Öldü.
<laughs> Yan, yan cehennem yan.
Oo! Sen neler yapıyorsun ya?
Adam alevli koştu, alevli. Baksana şimdi nasıl uzanmış, şuraya bak.
Ay kıyamam. Yazık günah oldu.
Kompansatör aldım bundan ben. Sende var mı kompansatör?
Bende var.
Tamam aldım o zaman.
Şurada bir ağır daha basıyorum.
Tamam.
Adam gör. Dur. Adam gördüm.
Gördün mü? Nerede?
Şurada.
Evde mi?
Ağaçta. Ağaçta bak şuradaki ağacın oradaydı.
Ben... Aa gördüm gördüm.
Ya yanlış.
Orada orada. Tam orada orada. Ağacın şeyin arkasında bak. Of çok önüne attım ya.
Heh.
Tutmuş olman lazım. Ya ana sen de var ya.
Tamam yani şuradan da bitireyim.
Oyuna biz bu oyunu asist oynuyoruz galiba. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü.
Oha.
Burayı burayı Avlu var orada. Aa önümüzde biri var. Önümüzde biri var. Önümüzde biri var. Bak bak sağda sağda.
Göremedim. Abi.
Var ya. Bekle ben de. Ben de. Bravo gel gel gel.
Çok güzel. Gördüm şurada.
İşaret.
Şurada.
Tamam. Öne doğru yaklaştım ben. Gördüm koşuyor. Yedi bir tane. Artık hiçbir şey kalmadı. Ee... üçe ikiye bir kanka, ikiye bir.
Tamam, çok güzel.
Sağ oynayalım mı?
Tabii tabii alana oynayalım hatta sağdan.
Ha, sağ, sağ. O, o en son kalan adam soldan oynadı. Aslında istersen senin için drop bakarız.
Yok yok, bir kişi kaldı, drop'a gerek yok. Evde olabilir mi?
Büyük ihtimal. Yolu karşıladım ben. E, evde olması lazım büyük ihtimal. Ben de olsam ben de eve girerim.
Ben olsam ben de evi tutarım.
Oynayalım eve yavaştan.
Ee, oynayalım.
Bir dakika. Gel üst kata çıkalım.
Nasıl boş?
Buranın üst katını bulmak ayrı bölüm ya.
Oğlum burada üst kat mı var?
Yokmuş lan. Diğer evde var. Ses mi aldım lan ben?
Yok. Dur burada burada burada.
Yavrum benim!
Helal be.
<laughs> Lan Rıdvan. Lan Rıdvan. Ne paket ettin bana. <laughs>
Seni var ya yerim yerim.
Kaç leşim var?
yedi.
on bir. on sekiz çok iyi.
on sekiz çok iyi.
Yeah boy.